İşte Azat'la gidiyor. Dur Azat dur.
Abi bunu bildiğin halde niye getirdin sen dişiyi ya?
Ya biz buradan bugün Azat'la Boyka'yı yan yana getirdik. Tabii kendi bölgesi olsa mesela çiftlik dahi olmasa bizim sonra gelip Boyka'yla köyün civarında bir mekan olsa tabii durumlar farklı olur. Burada Azat'ın şöyle bir durum var. Tabii bizi burada
Çünkü bu da arabayı terk etmez. Bakın şu anda
aslında bir yandan bir yandan yıldızın olması da iyi oldu. Birbirinin farkındalar. Aynen, inerlerse ayıramayız.
Murat tutar öyle. Murat tutar.
Şimdi Boyka, Boyka buralarda geziyor değil mi?
Gel gel gel.
Güzel hayvanlar.
Boyka. Gel oğlum gel.
Bir yandan yıldızın olması da iyi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Beklenen o video geldi. Boyka Azat karşılaşması birazdan gerçekleşecek. Azat şu anda arabada.
Yani nasıl yapacağız şimdi?
Bırak valla. Seninki şey yapıyor mu? Direkt böyle meydan gibi olur mu?
Şimdi ya şimdi öyle meydan gibi olmaması lazım.
Aynen işte o yüzden ben de bak adam buldum ki tutsun.
Biz köpek köpek boğuşturmaya getirmedik buraya. Biz buraya uzun zamandır beklenen Boyka'yla işte Azat'ın karşılaşması.
Aynen öyle.
Yalnız şöyle bir durum var. Azat bir haftadır iki tane dişiyle çiftleşti. Böyle bir problem var. Ayrıca yoldan geldi.
Bak köpeğin kafa, kafasına bak.
Şu an dinlenmesi lazım.
Yara mara yok. Kafaya vurdular bu köpeğin.
Geçmiş olsun.
Bu köpeğe çok vurdular bu sene.
Boyka.
Yani bu da daha yeni yeni daha bir haftadır ufaktan biraz kilo almaya başladı.
Tamam, biraz biraz dinlenmesi lazım Azat'ın. Ben de başlayayım videoya.
Aynen.
Cihan şey yap da gel. Ee, yardımcı ol bana.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır beklenen karşılaşma birazdan gerçekleşecek. İleriki günlerde de ayarlayabilirsek bir araba falan, bu sefer de ben Boyka'yı alıp götürürüm. Yani şimdi Azat şu anda Boyka'nın mekanında diyebiliriz. Çünkü buralarda biz Boyka'yı gezdiriyoruz. A buraya gel, a buraya. Boyka gördü galiba ya da kokusunu aldı. Ama arabada sanki iki tane köpek mi var? Dişi niye getirdi?
Yani şu şeyi ayarlayayım. He?
Dişi niye getirdin?
Şeye gideceğiz buradan biz. Video çekeceğiz. Beyt hattına gideceğiz. Bir şey indirmeyeceğim merak etme.
Dişi kızanda mı?
Yanaşmaz ki.
Kızanla.
O zaman daha sıkıntı.
Yanaşmazlar ki abi.
He? Bir şey indirmeyeceğiz.
Yanaşmazlar ki. Yo yo, dişinin kokusu şimdi Azad'a isinmiştir.
Vallahi bilmiyorum, bakarız, o belli olmaz.
Bu da dişi zanneder, hiçbir şey de şey yapmazlar birbirine.
Yok öyle bir şey olmaz, olur mu ya?
Tabii etkisi olur da erkek olduğunu fark edince tabii değişir iş.
Dur şu şeyi ayarlayayım ben. Videomu buradaki şeylerimi ayarlayayım kardeşim. Şimdi Azat dişiyi bırakmak istemediğinden dolayı arabadan inmeyebilir. Sonra deme, de, der, demesinler Azat arabadan inmedi diye. Onu da baştan söyleyeyim. İstersen sen biraz bu tarafa çek.
Hangi tarafa gelsin?
Dişi için sahiplenir, tamam mı? O köyde de aynısını yapıyor. Anladın mı? Dişiyi bırakmak istemez.
Tamam bura, sen o, sen o rampada dur.
Tekrar arabaya geçebilir ya.
Oğlum.
Sen o rampada dur işte. Ha o çukura girsin.
Cihan. Ben şuradan tutayım. Sen kapıyı aç. Hadi. Şeye bak, yapabilirsin değil mi? Direkt çekeceksin. Dur. Evet. Direkt kapıyı.
Sen biraz daha bu tarafa doğru gelsene. Ha orada dur sen. Sıkı tut ha.
Bak gördün mü? İşte bunu anlatmak istiyorum.
Tamam tut, tutun alın aşağı ya.
Burada ya. Çıkmak istemeyecek. Azat'ı çek aşağıya. Azat gel. Bana gelmesin bu. Sen gel abi dişiyi tut burada.
Sen çekemiyor musun Ali?
Ha? Bana gelir ya.
Çek çek hadi.
Ben mi tutayım çekim aşağı?
Ha çek çek Azat çek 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 çek.
Ama dişi var, ben tutar, yok ben şey.
Sana bir şey yapmaz, çek. Bir şey yapmaz.
Vallahi tip bakıyor ya.
Ya işte bir şey yapmaz, ben sana söylüyorum, çek.
Ben dişiyi tutayım oradan.
Gel buradan bir şey tut gel. Ha uzat elini. Uzat elini.
Ya inşallah o köpek beni tutmaz.
Ha. Yok ha. Sağlam.
Oo, vallahi tutamadım, dur.
Sağlam. Dur.
Dur dur tutamadım.
Kim bu arıyor beni ya?
Aha tuttum.
Bir dakika. O dişi dişiyi bırakmayacak, anladın mı? Tamam.
Tamam o burayı.
Heh, tamamdır.
Tamam. Murat yavaş yavaş yaklaştır.
Arkadaşlar herkese merhaba, selamlar.
Yaklaştır yavaş yavaş.
Evet.
Arabanın içine girecek ha.
Ya işte o dişiyi şu anda sahipleniyor. Tamam, ondan sonra yazılır. İşte Azat gene arabaya binmeye çalıştı. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Beklenen buluşma Azat ve Boyka bir arada. Ee, Azat biliyorsunuz ee, bir hafta içerisinde hem Yıldız'la hem de Yücel'le eşleşti. Onun yorgunluğu var, göz önünde şu anda.
İleriki zamanlarda Boyka'yı senin oraya getirebiliriz. Bir araba falan bulursan daha iyi olur.
Tabii olabilir.
Çünkü burası şu anda Boyka'nın mekanı ve o, on, o yönden de şey diyebilirler yani.
Olabilir. Tabii o da var. Boyka'nın Boyka'nın mekanına geldik. Şu anda arkadaşlar şunu da ben Ali'nin Ali videoyu önceden başlattı. Oradan söyledi. Dedim ki bu dişinin yanına gidelim. Dur Azat dur.
Abi bunu bildiğin halde niye getirdin sen dişiyi ya?
Ya biz buradan gideceğiz, video çekeceğiz.
Camları kapat ya.
Dur. Dur Azat dur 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 dur.
Az bir şey getir getir koklasınlar bari. Bu nasıl karşılaşma olacak?
Yani şimdi buradan tekrardan köye gidip dişiyi alacak halim yok. Gelmişken getirdik.
Hmm.
Evet, nasıl yapalım istersen benim tahminim e, Azat arabanın oradan pek ayrılmayacak. O şimdi burada erkek köpek olduğu için e, dişisini, kendi dişisini sahipleniyor. E, arkadaşlar şöyle söylüyorum, bizim kesinlikle daha önceki videoda da söyledim.
Murat o zinciri düzelt. Murat zinciri düzelt.
Böyle bir araya gelince sanki köpekleri boğuşturacakmış gibi. Hani böyle bir böyle hani böyle meydana atarmış gibi bir yok.
Biraz götür koklasınlar ya. Bir şey olacağı yok.
Bizim amacımız onları karşılaştırmak, yan yana getirmek.
Götür.
Biliyorsunuz Ali ile biz böyle e, birbirimizin arasında işte Azat'tır, Boyka'dır, sürekli
Götür koklasın arabayı ya.
E, bir konuşma halindeydik. Bugün Azat'ı da Boyka'yı da yan yana getirdik. Boyka'nın mekanındayız. Ali diyor ki ben daha sonra gelip Boyka'yla da sizin mekana geleceğim diye.
Evet. Çünkü bu şekilde de bu şekilde yazanlar olacaktır elbet.
Yani sana da yazacaklar, bana da yazacaklar.
Yani diyecekler orası zaten onun mekanı diye ama benim izleyicim de biliyor ki Boyka için yer mekan fark etmez.
Evet, bizim köpekler genelde çok böyle dışarıya çıkan hayvanlar olmadığı için ben Azat'a güvendiğim için bak dedi yere de getirdim. Buradan e, ayrılabilsek aslında şöyle bir yürüyüşe çıkabilsek
Gelir mi peşimize o tarafa doğru gitsek?
sanmıyorum ama şimdi açsak boğuşurlar mı?
Boğuşur, benimki boğuşur.
Hmm.
Yani o zaman da direkt meydan yapmış oluruz.
Yani o da olmaz evet arkadaşlar.
O yüzden yani sen de biliyorsun, sana da yazdım zaten.
Bu arada Cihan burada, buradan zaten beş saat
Gel.
orada bir arkadaşımız davet etti ama da ilk Bak Cihan haber verdi. Gideceğiz arkadaşlar. Evet, nasıl yapalım?
Allah sen söyle ya bak.
Şöyle istersen yaklaştırabilirsin Azat'a.
Ben korkuyorum işte. Bir de zaten kendini vuruyor.
Yağmur ufaktan yaklaştı, sıkı tut ama tamam. Abralara dikkat et, kayar mıcır.
Ondan korkuyorum.
O da dişini şu anda kokusunu aldı bak.
Bizim kokusunu aldı aynen. Azat bu arada dediğimiz gibi arkadaşlar dışarıdaki bir mekanda tabii kendi bölgesi olsa mesela çiftlik dahi olmasa bizim köyün civarında bir mekan olsa tabii durumlar farklı olur. Burada Azat'ın şöyle bir durum var biliyorsunuz. Babası, babasına da benzer bu arada. Ee, artık son zamanlarda köpeğe pek böyle girmez.
Yani şu anda Boyka'da yıldızın kokusunu aldı ya.
Evet, Yıldız'ın kokusunu aldı.
Serbest bıraksak bu da bir yere gitmez.
Evet, o da bir yere gitmez.
Yok gitmez. Ama burada curcuna çıkar ama.
Yani muhtemelen. Çünkü burada
Çünkü bu da arabayı terk etmez. Bakın şu anda
aslında bir yandan, bir yandan Yıldız'ın olması da iyi oldu.
Muro biraz yaklaşsana.
Hem onları kızanları daha net görüyoruz arkadaşlar. Yani burada her şeyi aynen size yayınlıyoruz. Ama tutuşurlarsa sıkıntı çıkabilir.
Evet Murat o kadar şey etme, tutuşurlar evet.
İkisi de birbirlerine karşılık verecekler.
Gergin tutuyor.
Ha gergide tut.
Yıldız arabanın içini mahvettin Yıldız.
O yıldızı. Oo, bu galiba adama geliyor mu?
Yok, onun adamcılığı belli olmaz.
Şimdi kızandan dolayı şey yapabilir.
Şey yapalım mı? Şöyle bir
Arabanın yanından ayrılıyor.
ayrılıyor. Şöyle bir yürüyelim mi? Gel Azat, gel bakalım. Hadi gel paşam. Gel. Hadi Azat. Beklenen buluşma arkadaşlar.
Yerinde biraz
İkisi de bence birbirinin farkındalar.
Basın abi.
Aynen. İnerlerse ayıramayız.
İyi mi bu mesafe abi?
İyi güzel. Azat koş.
Serinde getirmiş olsaydı ne güzel olurdu.
Tabii daha farklı.
Şimdi sıcaktan köpekler bir de bunalıyor.
Ya aslında tam böyle orta bir yer buluşsaydık.
Murat tutar öyle. Murat tutar.
Boyka, Boyka buralarda geziyor değil mi sürekli?
Ya buranı zaten dediğim gibi burası Boyka'nın mekanı yani. Buralarda gezdiriyoruz ya da yukarı gidiyoruz.
Çok mu yordu? Çekiyor değil mi?
Çek abi ya.
Arkadaşlar bizim e, şu an Azat'ın yaptığı, şöyle söyleyeyim ben kendi anlamda söyleyeyim.
Yani o zaman bu videoda biz ne çıkarabiliriz şimdi?
Ya bu videoda ne çıkarabiliriz kardeşim? Bu videoda bir kere şu güzel oldu. Hem tekrardan e, güzel bir şekilde bak bir araya geldik. İnsanlar mutlaka bunu çok beğenecektir. Yani bu, bu insanlar birbirlerine bunları söylediler ama bak yine tekrar bir araya geldiler. İkincisinde e, Boyka kendi mekanında güzel bir cesaret göstergesi yapıyor.
Boyka her yerde öyle yapıyor da.
Azat'ın Azat'ın şu anda yaptığı e, tamamen farklı bir mekanda şu anda arkadaşlar. Daha önce hiç görmediği bir yer. Sizleri daha önce hiç görmemiş.
Evet.
Tamam mı? Öyle şeyler var. E, Bo Boyka dediğin gibi e, dışarı dışarı çıkmaya alışık. Mesela bak e, şu da çok önemli bir şey. Mesela Azat, Boyka senin eline sonradan geçti değil mi?
Hı hı.
E, mesela Azat sadece benim elimde büyüdü. Bu hayvanın bu şeyi de var. Ya burada e, her şeyi sizlere gösteriyoruz. Boyka da Azat da gördüğünüz gibi karşı karşıya. Boyka şu anda e, zincirde olduğundan dolayı biraz daha kendini vuruyor, gitmek istiyor. Azat serbest.
Açalım mı?
Vallahi sen bilirsin. Eğer bak şöyle, şöyle söyleyeyim.
Açmayın bu işi.
Bu e, bu yani yok.
Ama boğuşurlar yani o şekilde de, yani bunu göze alarak zaten yapmamız lazım.
Şöyle söyleyeyim bak, bu videoda bizim amacımız köpekleri boğuşturmak.
Şimdi burada kızanda ya, bu da buradan gitmez bir yere.
Evet, aynen. Köpekleri boğuşturmak değil kardeşim. Bizim amacımız burada bunu çekmek.
Aynen öyle.
Ha sen diyorsan ki
Ama burada bir şey var ama şimdi kızan var. Azat diyorsun arabadan ayrılmıyor işte kızan için.
evet.
E şimdi Boyka da onun kokusunu aldı. Boyka da bu arabanın etrafını ayırmaz.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer açarsak açık söyleyeyim. İnsanların buradaki akıllarına gelecek birinci nokta direkt sanki boğuşturmayı açıyormuş. Ha ben isterim açılsın. Ee, onda, ondan yana sıkıntı yok ama ya bu sefer de ne olmuş olacak biliyor musun? Sanki gerçekten bile bile hani lades.
Hmm.
Ya bu hayvanların burada birbirlerine dalacakları belli. Ya benlik sıkıntı yok kardeşim. Boğuşurlar. O ondan üstün gelir. O ondan üstün gelir. O orasını Allah bilir.
Sıcakta mahvettik ama burada köpeği.
Ama işte dediğim gibi yani burada açtığımız zaman da resmen burada köpekleri bir araya getirmişiz de boğuşturuyor. Bak burada oradan bunun şeyi olacak.
Ya bunu bunu bak nasıl yapalım ben şimdiden söyleyeyim. Ben araba bulmakta sıkıntı çekiyorum.
Tamam ben gelir seni alırım.
Arkadaş da var. İkna edebilirsen ben getiririm.
Tamam ben de gelir seni alırım.
He. Olmadı başka zaman kızan mızan işleri bittiği zaman sen bir daha alıp gelebilirsin. Ya böyle bir şey de yine yapabiliriz. Yani kesin bir şeye varmamız için.
Yani yani burada kesin kesin bir şeye varmamız tabii ki yani bunun kesin sonucuna varmamız için
Yani ben yine bir şey demiyorum. Artık izleyiciye bırakmışım. Ben kendi köpeğim açısından bunu söylüyorum.
ya ben de. Evet.
Ha, seni çiftliğin içine de getirsek yine bu şekilde yani. Böyle geri yapmaz.
Ya yapmaz o, o ayrı.
He, o yüzden ben diyorum yani.
Ama tabii bizim çiftlikte olaylar farklı olabilir.
Ya şimdi sizin çiftlikte de başka köpekler var.
Tabii kendi mekanı olduğu için. Evet.
Yanında köpek olur, farklı olur. E, elbet olur ama.
Yok zaten Ali oraya getirdiğin zaman biz çiftlikte karşılaştırma yapmayız. Mutlaka bir dışarı çıkartırız. Dışarıda e, gezdiririz diye. Ya şu an bilmiyorum. Yani açsan muhtemelen onlar birbirlerine girerler. Yani hayvanlar da yara almasın, kavga etmesin, boğuşmasın. Azat boş. <laughs> Baba şunu boş. Vallahi Ali'cim şöyle söyleyeyim. İkisi de
Ha, köpek ayrıldığına göre biraz dolanak istersen.
tamam gelsin bakalım.
Gel.
Yani ikisi de güzel hayvanlar.
Gel, gel, gel. Boyka. Gel oğlum, gel.
Azat Konuş söylediğim gibi arkadaşlar ya bu hayvan şu an bir hafta içerisinde iki tane dişiyle çiftleşti.
Hmm.
Karnı da tok, özellikle tok getirdim ki şey aç getirdim ki hani tok hayvan olur ya insanlar yemek hareket etmek istemez.
Gel. Azat gel.
Ağır. Durum var yani şu an. Bırak bakalım. Boyka kaç yaşında şu anda? Ali?
Boyka dört buçuk beşe giriyor.
Dört buçuk beşe giriyor. Ne yaptın?
He, yani bayağı bir zamanda oluyor yani tabii.
Yavrularını aldın mı?
Yavru mavru aldın mı?
Vallahi çok güzel dişiler buldum. Şu anda yurt dışında bir tane abimiz var.
Hı.
Uzaktan köpek seviyor yani. Adam şeyle alakası yok aslında, böyle köpek falan bakmasıyla ama kuzenleri falan bakıyor.
Anladım.
Ve çok güzel dişiler buldu bize. Kızan zamanı gelecekler. Hepsi de böyle garantili yabaniye.
Yavrularını da Hı, güzel.
Bunlar biraz kokladı.
Ölüm ölüm oluyor mu yavrularının? Çözdün mü o işi?
Ölüm ölüm yani. Ha ya hastalık.
Parvodan ölenler oluyor mu? Çok mu hastalıktan ölen?
Yani oluyor tabii.
Tamam, onun ben çaresini buldum, onu sana söyleyeyim. Yavruların da ölmez.
Vallahi bakalım yani çok o aşı işlerinde uğraşanlar var ama yine de ölüyorlar.
Yo yo, benim benim dediklerimi uygula, hayvanların da ölüm olmaz. Ben çok çok para
Burada Ramazan abiye iki tane vermiştim. Onlar da maalesef gittiler. Bir tanesi fotokopi boyka çıktı.
Evet.
Maalesef işte öldüler onlar.
E karşı ilk karşılaştırmamızı yaptık.
Evet.
Bundan sonraki maceralarda devam edelim. Şimdi direkt ilk karşılaştırmada köpekleri açarsak birbirlerine girerlerse art niyet ararlar. Bak bizde çünkü biz içerik üretiyoruz. İnsanlar farklı bakabilir. Bu daha sonraki gelişmeler olabilir Ali'cim. Mesela ben gelirim seni götürürüm. Ondan sonra tekrar bir araya geliriz. Sen arabam yok diyorsun. Araba konusunda da ben yardımcı olurum sana. Boyka arabaya biniyor.
Yok sıkıntı yok bilmiyorum.
Ha, Boyka'yı arabaya atarız. Bizim oraya götürürüz. Gezdiririz. Hatta bir bakmışsın biz çok farklı şeyler düşünürken çok iyi bir ikili olmuşlar. Onu da bilemeyiz. Zat.
Azat gel.
Gel buraya gel.
Gel.
Ya o şeyde de öyle. Bak biz e, çiftlikten çıkarken nasıldı? Ben yıldızı, yıldızı tuttum, yıldızı çekiyorum. Azat üstünden inmiyor. Yani o bana bile bırakmıyor yani. Arabaya bindirmeye bile bırakmıyor. Oradan hiç ayrılmaz. Ali Boyka da büyükmüş ya.
Vallahi sen elli santim yiyorsun ama <laughs> metre varsa bir ölç.
Evet. Güzel güzel.
Arabada var mı metre?
Ya şöyle söyleyeyim.
Bir kendin gör.
Yani
Hatta Azat'ın karşısına dikilince görsen daha iyi olur.
yani bir yetmiş beşi var mı?
Yok fazla. Vallahi ben ölçtüm ya.
Allah Allah.
Vallahi bak. Köpek dikildiği zaman ha zaten sen bir ara elli falan diyordun da. Şuradan buraya kadar zaten elli santim. <laughs> Ya benim için aslında bu boy meselesi o kadar önemli de değil.
Ya bizim Azat'ı
İcraatı önemli benim için. Ya örnek veriyorum, bu köpek şu anda bir metrelik. Azat'ın karşısına getirdim. O zincir gevşek. Arkadaşın arkasına kaçmaya çalışıyor. Ben o köpeği ne yapayım?
evet.
Boyu olmuş ne yapayım ben? O köpeğin boyunu ne yapayım yani? Ya icraat önemli.
Valla
Mesela bak ben bu sene biliyorsun çobanlığa gittim. Yer mekan fark etmedi köpek için. Çok köpekle dövüştü. Bak kafasını ne hale getirdiler.
şimdi bizim Azat da boş köpek tabii.
Yani torkunu falan mahvetti. O köpeğin gözü çıktı. Sonra da onu fark ettim. Gözü şöyle olmuş.
Evet.
Çok yılan öldürdü. Domuzu peşine de çok gitti. Yani ya
Tehlikeli yılan yılan işi tehlikeli. Neyse şöyle en son oraya doğru gidelim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hani e, dostluk çerçevesinde. Yani Burada her şeyi olduğu gibi. Yorumlarımız serbest. Yalnız şöyle olaylar var. Ee, maalesef Ali'cim senin kanalında da var, benim kanalımda da var. Art niyetli insanlar var. Kötü yorum yazan insanlar var. Onları da Allah'a havale ederiz yani. Burada bugün Ali ile biz mesela şeydik, kavgalıydık yani. Büyük kavgalıydık. Bugün burada büyük bir erdemlik gösterdik. Bir araya geldik. Köpeklerimizi karşılaştırdık. Sizlerin e, videoya sizlere sunduk. Her şey olduğu gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle bir son Azat.
Sakın kork korkup da bırakmayasın bak. Abi sen mi tutaydın?
Yok, yok. Yani benim için sıkıntı yok. Bırak, bırak. Ben Azat'a herhangi bir güvensizliğim yok. Sadece burada e, birinci e, olay insanların bizi yanlış anlaması. İkinci olay hayvanların evet.
Abi şu anda dişinin kokusunu aldı ya, daha daha farklı oldu. Bak arabaya da tırmanıyor şu anda orta taraftan.
İkinci olay hayvanların kavga etmesi, yaralanması, boğuşması arkadaşlar. Şşş. Azat dur. Sıcak sıcak hayvanlar bunaldılar. Yani o gölgeyi kaçırdı.
Çok pis bunaldı ya.
Hmm. Evet, bir dahaki e, videomuzda nasıl bir şey yapalım Ali'cim? Buradan madem insanlara da söyleyelim bunu.
Vallahi onu nasıl yaparız dediğim gibi hoş şey etme ha. O dişi fark edince. Nasıl bir şey yapabiliriz? Ya daha doğrusu kızan falan olmadan getirirsen daha net bir şey olur.
Ben seni ben ben tamam haftaya haftaya pazar e, ben seni alırım.
Ha.
Şimdi biz burada senin mekanına geldik.
Olur.
Senin Boyka'nın buralarda hep gezdiği yerlere geldik. Ondan sonra e, bir dahaki karşılaşmada mesela alırız, bizim az yukarı gideriz. Ben seni bırakırım, sonra dönerim Azat'ı alırım getiririm. Bir dağda bir gezdirme yaparız.
Olur.
Rahat rahat. Hem şöyle akşam serinle.
Ama şimdi dediğim gibi yine ikisini açı bırakırsak dövüşebilirler.
Ya o, o onu da artık şöyle yapacağız. Bir dahaki karşılaşmada da bu şekilde olmasın bence.
Yani
En azından açalım, serbest olsunlar.
nasıl olsun?
E, boğuşmalarını elim, elimizden geldiği kadar e, müdahalede bulunuruz. E, benim tahminim mutlaka Boyka da e, oraya geldiğinde Azat'ın mekanında olduğunu fark edebilir. E, ona göre belki şey yapabilir. Yani dediğim gibi sadece bizim olayımızı arkadaşlar burada iyi, iyi anlasınlar. Yani bizim şu an burada e, video çekip Hadi getirdik Boyka'yla Azat'ı boğuşturuyoruz. Hadi buyurun demek değil. Bakın burada aynen şu anda sizlerle karşılaştırdık. Videoyu da bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Bir dahaki karşılaşmada yorumlarınızı yazabilirsiniz.
Vallahi ben yıldız meselesini bilseydim kabul etmezdim abi.
Neyi?
Yıldız meselesini bilseydim kabul etmezdim.
Yıldız'la işte gideceğiz.
Yani çünkü biliyordum ki o zaman kızan varsa şey olurdu. Başka zaman getirirlerdim yani.
İşte ama bak şöyle şöyle bir olay var. Biz buradan şimdi gideceğiz. Bir daha buradan köye dön.
Ha şimdi o kapıyı açayım. Bu iyice dişiyi anlasın. Bırakmaz burayı, şey alır kendini.
Mutlaka ikisi de.
Yani o zaman dişi için savaşırlar bildiğin.
Mutlaka savaşırlar. Ama dediğim gibi bir dahaki sefere biz buradan şimdi gideceğiz. Ee, Cihan arkadaş aradım seni.
Geç kaldık ya diyorlar.
Öyle mi? Tamam. Buradan oraya gideceğiz. Yani buradan bir daha tekrar e, köye gidip Yıldız'ı şey alma durumumuz olamaz. Burada bırakacak bir yer de bulamadık. Dikkat ederseniz Yıldız'ı arabadan daha indirmedik. Ee, arkadaşlar. O zaman Ali'cim bir dahaki videoda güzel bir tekrar gezi yapalım.
Evet. Yaparız.
Karşılaştırma yapalım. Bir e, dostluk anlamında Ali ile bir araya geldik. Videomuzu çektik arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bir dahaki karşılaşmamızda ne yapabiliriz? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.